Arkadaşlar merhaba. 58 günde tyt matematik kampımızın bugün 27. gün 8'de 8 soru çözüm sayı problemlerinde artık son dersini yapmış olacağız. Biliyorsunuz bundan önce kanala zaten 3 tane sayı problemleriyle alakalı videolar attım. Bunların son ikisi zaten soru çözüm videosuydu. Bugün de son bir soru çözüm yapacağız. Yine kaynaklardan sizler için güzel sorular derledim. Ondan sonra bu meselemizi artık bitirmiş olacağız. Şimdi ilk sorumuz 3, 4, 5 yayınlarından hemen başlayalım. Aşağıda A, B, C şırıngalarında A olanın 6, B olan da 5 eşit seviyeye ana çizgiye bölünmüş. Dikkat ederseniz burada ana çizgiler şu uzun olanlardan bahsediyor. Bunu 5 tane parçaya ayırmışız. Diğerini de 6 tane parçaya ayırmışız. Şırıngalarda şekilde gösterildiği seviyede eşit miktarda ilaç vardır. Şimdi bu cümleyi biraz açalım. Şimdi şu küçük bölmeler her birine bunun A, A, A desem. Burada toplamda dikkat ederseniz 4, 8, 12 tane A vardır. Yani bölme olarak sayınca. Çünkü bunu 5 parçaya, bunu 6 parçaya ayırıyorduk ya arkadaşlar. Pardon, şunu 6, bunu 5 parçaya ayırdığımız için aslında bu küçük bölmeler birbirinden farklı olmak zorundadır. Dolayısıyla bunların küçük bölmesine A dedim. Aşağıdakinin küçük bölmesine de B diyorum. Bunda dolu olan dikkat ederseniz 4, 8, toplamda da 8B. İkisinin de içindeki miktar birbirine eşit olduğu için bu 12A 8B'ye eşittir. Yukarıda şunlarınki 12A, burası 8B. Peki bunu sadeleştirip A ile B arasındaki oranı bulayım. 4'e bölersem 3A eşittir diyorum 2 tane B. Yani burada A 2'nin katı iken, 2'nin katı iken B'nin 3'ün katı olması lazım. Çünkü 3 ve 2'yi 6 da eşitlerim. Bunu 2 ile çarparsam, bunu 3 ile çarparsam 2 olur. Şimdi bunları bulduktan sonra ne demiş bize? Her iki uzun çizgi arası B şırıngasında A şırıngasına göre 4 mg fazla miktarda ilaç ifade ediyormuş. Şimdi iki uzun çizgi arası dikkat ederseniz B'de 4 tane B'ye eşittir. A'da ise 4 tane A'ya eşittir. İki uzun çizgi arasından bahsediyorum. Diyor ki B'deki A'dakinden toplamda 4 mg daha fazlaymış. Peki şurada B'nin 3K olduğunu bulmuştum ya. 4 çarpı 3'ten burası 12K yapar. Diğer A'nın da 2K olduğunu bulmuştum. 4 çarpı 2'den bu da 8K yapar. Bu bundan 4 miligram fazlaysa bu ikisinin farkı 4 miligrama eşittir. Dolayısıyla buradan 4K eşittir 4'ten K'nın 1'e eşit olduğunu bulurum. Bu 1. 2. Neyi soruyor bize? B'nin tamamı dolu olduğunda ne kadar demiş ilaç alır? Tamam. Şurası B cinsinden 4, 8, 12, 16, 20. Toplamda 20B kadar ilaç alır. B dediğimiz şey 3K olduğu için B yerine 3K yazınca 20 çarpı 3K'dan aslında 60K kadar ilaç alır. Peki K'yı kaç bulduk? K'yı da 1 bulduk. O zaman K yerine ben 1 yazarsam 60 çarpı 1'den 60 miligram ilaç alır deriz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır. Aslında bu tarz soruların bir tık benzerini biz oran orantı konusunda da yapıyoruz. Yani problem olarak da geçiyor. Sayı problemi olarak da geçiyor. Ben bunu hani oran orantıda yazsam, yani aynı soruyu oran orantıda da yazmış olunsa yani orada da arkadaşlar aynı şekilde gider. Yani sonuç itibariyle bunlar birbiri içerisinde girmiş konular. Öyle çok farklı konular değil. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Diğer sorumuz 3D yayınlarından.
Bir kitapçı kalınlığı 4 cm, boyları 16 cm olan özdeş kitapları iç yüksekliği 20 cm, iç uzunluğu 584 cm olan bir rafa aşağıdaki koşula göre yerleştirmiş. Rafın sol kısmından başlayarak önde dikey durumda iki kitap yan yana, daha sonra yatay durumda kitaplar istenilen sayıda üst üste konuluyor ve bu işlem rafta yer kalmayana kadar bu şekilde devam ediyormuş. Şimdi arkadaşlar şu kalınlıklarımız 4 olduğu için şunların her birine 4 yazıyorum. Uzunluğumuz 16 için bunu 16 yazıyorum. 2 tane dikey sonra yataylar koyuluyor. 2 tane dikey sonra yataylar koyuluyor. Dolayısıyla bu şekil sürekli böyle 2 dikey yatay, 2 dikey bir yatay, yani uzunluk olarak baktığın zaman 2 dikey bir yatay şeklinde gidecek. Yani bunların toplam uzunluğu 16, 4 daha 24 daha 24'tür. Hani sürekli böyle gruplar oluşturduğumuzu düşünün. 24, 24, 24, 24. 384'e kadar kaç tane böyle grup oluşturabilirim? Pardon 584'e kadar, özür. 584'ü 24'e bölmem lazım. Bunu 24'e böldüğüm zaman hemen bölelim. 2 kere 58'in içinde 48 yapar. Çıkarttığımız zaman 10, 4, 104. 104'ün içinde de 4 kere desem zannedersem 16, 8, 9, 96. Evet 4 kere olması lazım. Çıkarttığımda 8 kalanı verdi. Bu 8 kalan nedir diye soracaksınız. Aslında o şu. Bakın bu grup 24 kere tekrar ediyor. En son kalan bu 8 şu iki tane dikey kitabı temsil ediyor. Yani en sonda aslında bu raf dolana kadar iki tane daha dikey yerleştirilmiş ama yanına yatay koyulamamış. Çünkü artık rafın uzunluğu bitmiş. O 8 onu ifade ediyor. En sonda iki tane dikey var demektir. O halde bu grup 24 kere tekrar ediyorsa bir uzunluğu da 24 olduğuna göre bu rafa demiş en çok kaç tane kitap yerleştirilebilir? Şimdi şu grubun içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 toplamda 7 tane kitap var. Bu 7 kitap 24 kere tekrar ettiği için 7 çarpı 24'ten 7 kere 4 28, 14, 15, 16, 168 yapar. Sonda 2 tane kitap olduğunu söylemiştim. Üzerine 2 tane daha kitap eklersem bu rafta tamamen, yani hepsi dolduğunda, tamamı dolduğunda 170 tane kitap alır deriz. Umarım burası anlaşılmıştır. Bu açıkçası öyle çok zor bir örnek değil arkadaşlar. Sadece o son ikiye dikkat etmek lazım burada. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Bu da orijinal yayınlarından. Şimdi Hilal elinde bulunan özdeş boyutlu fotoğrafları birinci şekildeki gibi albüme yerleştirirse elinde albüme koyamadığı 43 fotoğraf kalıyor. İkinci şekildeki gibi yerleştirdiği zaman, yani altışarlı yerleştirdiği zaman da diyor, albümde 2 sayfa boş kalıyor. Bir sayfasına ise bir tane fotoğraf koyabiliyormuş. Buna göre Hilal'in elinde kaç tane fotoğraf bulunmaktadır? Şimdi şöyle düşünün. Bu albüm x tane normalde sayfa alsın. Yani böyle x tane sayfamız olsun. Albümün tamamı x sayfa olsun. Ben birinci şekildeki gibi yani dörder dörder resimleri koyarsam toplamda 4 çarpı x tane fotoğrafım olur ama 43 tanesini koyamadığım için artı 43 tane, yani benim şu anda yazdığım şey toplam fotoğraf sayısıdır. Yani x tane sayfamız var. Her birine 4 4 yerleştirdim. 4x tane fotoğraf oldu. 43 tanesini yerleştiremedim. Üzerine ekledim. Bu benim fotoğraf sayımdır.
Bunun eşit olması lazım. İkinci durumda 6'şarlı yerleştirdiğinde 2 sayfa boş kalıyor. Bir sayfaya da bir tane fotoğraf geliyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. O bir fotoğrafı da çıkartın oradan. O bir tane, yani bir sayfaya bir tane geliyor. Onu da çıkartın. O zaman 3 sayfa boşumuz kalmaz mı? Bende x sayfa vardı. 3 sayfası boşsa x eksi 3 sayfası doludur. Peki her birinde kaç fotoğraf var? 6. Çarpı 6. Hocam o bir tane fotoğraf kaldı. Tamam, üzerine ekledim artı 1. Bitti. Yani o son sayfada bir tane varmış ya, onu çıkartıyorum. O sayfayı da boş duruma getiriyorum. 3 tane boşum var. O zaman x eksi 3 tane sayfam doludur. Her birinde 6 tane resim olduğu için 6 ile çarptım. O çıkarttığım fotoğrafı üzerine ekledim artı 1. Umarım burası anlaşılmıştır. Bu ikisinin birbirine eşit olması lazım. Çünkü fotoğraf sayısı birbirine eşittir. Yani aynı fotoğrafları albüme yerleştiriyoruz. O zaman bu denklemi çözelim. Şunu içeri dağıttığım zaman 4x artı diyorum 43 eşittir 6x eksi 18 artı 1. Şu 4x'i eksi 4x diye bu tarafa gönderdim. Çıkarttığım zaman burada 2x kalacak. Şu eksi 18 ve artı 1'i karşı tarafa atıyorum. 43 artı 18 eksi 1. Buradan 2x eşittir diyorum. Şu 43 42 yapar. Bununla toplayınca da 60 gelmesi lazım. 2'ye de bölersem x'in ben buradan 30 olduğunu buluyorum. Peki bizde ne demişti? Kaç tane fotoğrafı vardır demişti. Tamam. Fotoğraf sayısını isterseniz buraya yazın, İsterseniz buraya yazın. Fark etmez. Zaten fotoğraf sayısı bu ikisi birbirine eşittir. Ben şu 4x artı 43'te yazmak istiyorum. 4 çarpı 30 artı 43. Yani x gördüğüm yere 43, 30 yazdım. Bu ikisini çarpınca 120 artı diyorum 43'ten 163 tane toplamda fotoğrafımız vardır deriz. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Bu da Bilgi Sarmal yayınlarından. Şimdi yukarıda birbirine bağlı özdeş 3 tartı ve 3 tartının bağlı ağırlığı önemsenmeyen kefede bir kalıp peynir bulunmaktadır. Bu sistem peynirin ağırlığını ölçmek isteyen Gülay sistemde birinci tartıdan tutarak havaya kaldırıyor. Bu ölçümde ibrelerin gösterdiği değerler aşağıdaki gibidir. Birinci tartı 200'ü, ikinci tartı 160'ı gösteriyor. Peynirin ağırlığı nedir diye sormuş. Tamam. Şimdi bu şeylerin arkadaşlar tartıların ağırlığına biz x diyelim, tamam mı? Bu tartıların kefesi, kefenin ağırlığı önemli değil ama tartının ağırlığı önemlidir bizim için. Peki bu 200 olan neyi tartıyor diye sorsam, bu 200 olan arkadaşlar altındaki neyse onları tartar. Yani bir tane x'imiz var, bir tane daha x'imiz var, iki tane x'i tartıyor, artı peynirin ağırlığına da p diyelim mesela, bir de p'yi tartıyor ve toplamda 200 buluyormuş bunları. Peki ikinci tartı neyi tartıyordur? Kendisinin altında olanları tartıyor. Bak kendisini sakın eklemeyin. Kendisinin altında olanlar. Ne var orada peki? Bir tane x var, bir tane de peynir var. Bu da 160'a eşitmiş. Tamam, çok kolay. Burada iki bilinmeyen denklem falan çözmenize gerek yok. Zaten şu 2x demek aslında x artı x artı p demek. Doğru mudur? Eşittir 200'müş. X artı p'yi ben 160 bulduğum için şurada x artı p gördüğüm yere 160 yazdığımı düşünün. 160 ile neyi toplarsam 200 yapar? 40. Demek ki x'imiz kaçmış? 40.
X'imiz 40 ise şuraya 40 yazınca peynirle X'in toplamı 160 olduğu için 40'ı eksi 40 diye gönder. Peynir buradan 160'tan 40 çıkarttığım zaman 120 gramdır deriz. O da bakalım hangi seçenekte. O da D seçeneğinde vardır. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Dediğim gibi kendi tartısının ağırlığını sakın eklemeyin. Burada genelde yapılan sık hatalardan bir tanesi kendi tartısının ağırlığını eklemektir. Onu da özellikle söylemiş olayım. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Bu sorumuzun benzeri rakamsal olarak farklı olabilir arkadaşlar. Çıkmış sorudur, öyle söyleyeyim. Aynısı çıkmış soru olarak 2019'da yanlış hatırlamıyorsam geldi. Yani yılını hatırlamıyorum ama çıkmış soru olarak geldi. Şimdi şöyle, bu karayollar üzerinde D ve E noktalarından bazı ilçeler olan karayol uzaklıkları şekildeki tabelada verilmiş dikkat ederseniz. Mesela D'deki bir tabelada C'ye olan uzaklığın 58, B'ye olan uzaklığın 112 olduğunu söylemiş. Mesela E'deki bir tabelada C'ye olan uzaklık 84, A'ya olan uzaklık da 124 olarak verilmiş. Şimdi bu tarz soruda şöyle harflendirerek gitmek istiyorum. Şuraya A desem, şu A ile D arasındaki mesafeye. Şuraya B diyorum. Şu kesişim noktasını ayrı tutuyorum çünkü. Şu uzunluğa C, şu uzunluğa D, şu uzunluğa da E diyorum. Harflendirmemi yaptım. Peki şimdi şu tabelayı okuyalım. C'ye olan uzaklık 58'e C'ye olan uzaklık B'nin ve C'nin toplamı değil midir? Evet. B artı diyorum C eşittir neymiş? 58 yazdım. B'ye olan uzaklık 112 ise buranın B'ye olan uzaklığı B var, D var, E var. Bakın oraya doğru gittiğim zaman B artı D artı E'nin karşılığının 112 olduğunu söylemiş. Tamam. Şu tabelaya geldim. C'ye olan uzaklık 84 ise buranın C'ye olan uzaklığı D ve C'nin toplamıdır. C artı D diyorum eşittir 84'müş. A'ya olan uzaklığı da A, B ve C. Bakın buradan ta A'ya kadar gittiğiniz zaman A, B ve D'nin toplamı demektir. A artı B artı D. Bu da 124'e eşitmiş. Peki bize neyi soruyor? Soru cümlesine gelelim, sonra toparlarız burayı. C ilçesinin B'ye olan karayolu uzaklığı. C'nin B'ye olan uzaklığı C artı, şuraya yazayım hatta, C artı D artı E'dir. C'nin B'ye olan uzaklığı. A'ya olan karayolu uzaklığı arasındaki farkı soruyor. C'nin A'ya olan karayolu uzaklığında A, B ve C var dikkat ederseniz. Eksi A, eksi B, eksi C. Niye çıkarttık? Çünkü farkını soruyor. O zaman buradan çıkartma yaptığımız zaman şu C'ler birbirini götürür. Aslında bizden istenilen soru neymiş? D artı E eksi A eksi B'dir. Yani benim aslında yukarıdaki denklemde bulmak istediğim şey D artı E eksi A eksi B. Şimdi şöyle soruya baktığım zaman burada hangi harf yok arkadaşlar? Mesela C yok değil mi? C'nin mesela yok olması lazım. Ve A'nın ve B'nin de eksi olması lazım. Şimdi C'lerin yok olması için bakın şu üstteki ve alttakine bir tane bakın arkadaşlar. Şunu ben eksiyle çarpmış olsam. Şu anda taraf tarafa topladığım zaman aslında C'ler birbirini götürüyor. B'lerden bir tanesi götürüyor ama bizim bir tane eksi B'ye ihtiyacımız var. Biz onu nereden elde edeceğiz deyin. Onu da şuradan elde edeceğiz. En alttaki denklemi de eksiyle çarptığımı düşünün. Çünkü orada A ve B var, dikkat etmenizi istiyorum. En üsttekini ve en alttakini eksiyle çarp taraf tarafa toplayınca bakın hemen götürelim. Artı B ile eksi B birbirini götürdü. Artı C ile eksi C birbirini götürdü.
Şurada ise mesela artı D ve eksi D var. Onlar da birbirini götürdü. Ve en son ne kaldı? Bakın burada D artı E kaldı. D artı E. Zaten istenilen şeylerden bir D artı E'ydi. Dikkat edin. Bir de eksi A eksi B kaldı. Zaten istenilen şeylerden biri de şu eksi A ve eksi B idi. Tam olarak benim istediğim şeye geldim. O zaman ne yapacağız? Şu ikisini toplayıp şu eksileri de kendi arasında toplayıp çıkartacağız. 112 ile 84'ü toplarsam 196 eksi diyorum. 124 ile 58'i topladığım zaman 2, 7, 8, 182 gelmesi lazım. 196'dan da 182'yi çıkarttığım zaman 14 olması lazım. Demek ki işlemimizin sonucu C seçeneğidir. Güzel bir örnekti. Yani o dönemde çıkmış sorulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Ha, bu tarz örnekler gelebilir. Hani farklı kurguyla bu tarz örnekler yazılabilir arkadaşlar. Özellikle böyle çok bilinmeyen denklem şeklinde problemler de gelebilir. O yüzden bu tarz şeyi bilmek lazım. Hemen geçelim bir sonrakine. Diğer sorumuz acil yayınlarından. Şimdi yukarıda A ve B tartıları verilmiştir. Bu tartılardan tartılacak olan Ali'nin gerçek kilosu 10'un katı, Veli'nin gerçek kilosu da 5'in katıymış. Tamam. A tartısı her 10 kiloda 3 kilo fazla. B tartısı her 5 kiloda 2 kilo eksik tartmaktaymış. Tamam. Daha kilolu olan Ali A tartısında, Veli ise B tartısında tartılıyor. Tamam. Ali'nin gerçek kilosu 10'un katı olduğu için, yani şu 10'un katı Ali'nin gerçek kilosu. Veli'nin gerçek kilosuna da 5'in katı diyorum. Tamam mıdır? Veli B tartısında tartılıyor. Gerçek kilolarının farkı 15'miş. Tamam. Veli'nin B tartısındaki kilosu 27'dir demiş. Şuraya 10K 5K demeyeyim de şöyle bir tane siliyorum arkadaşlar. Veli'nin gerçek kilosunun bize 27 olduğunu söylemiş. Peki Veli hangi tartıda tartılıyor? B tartısında tartılıyor. Tamam, burada da sıkıntı yok. B tartısı her 5 kiloda 2 kilo eksik tartım yapıyor. Ve Veli'nin ise gerçek kilosu 5'in katı olduğunu söylemiş. Bak, Veli'nin gerçek kilosunun 5'in katı olduğu söylemiş. Yani bu tartıldığı zaman 27 geliyor. O zaman ben diyorum ki bunun gerçek kilosu nedir? Bakın gerçek kilosu nedir? Onu bulmam lazım. Peki burada 5'in katı olan ifadeleri tartınca her 5 kiloda 2 kilo eksik tartım yapıyorsa 3K olarak tartmaz mı? Yani her 5 kiloda 2 kilo eksik tartıyorsa 5K'da 2K kadar eksik tartacaktır. İşte bu 3K'nın 27 olduğunu söylemiş. Bakın burayı anlamadıysanız bir daha söylüyorum. Bu her seferinde 5'in katı tartıyor. Her 5 kiloda 2 kilo eksik tartım yapıyorsa, bakın 5 kiloda 2 kilo eksik yapıyorsa, hatta şu tarafa yazayım, pardon arkadaşlar orayı siliyorum. Bak şu tarafa yazayım. Her 5 kiloda 2 kilo eksik tartım yapıyorsa her 5K kiloda 2K kilo eksik tartım yapar. 5K'da 2K eksik yapınca o zaman kaç K olarak ölçer? 3K olarak gerçek ağırlığını ölçer. Yani şuradaki gerçek ağırlığı değil, özür dilerim. Normal ağırlığı 3K olarak gösterir. 3K eşittir 27'ymiş. Çünkü Veli tartıldığında dikkat ederseniz 27 kilo olarak gözüküyor. 3K 27 ise K buradan kaç gelecektir? 9. K 9 ise Veli'nin gerçek ağırlığı 5 çarpı 9'dan 45'e eşittir. Peki Ali ile Veli arasındaki kilo farkı kaçtı? 15'ti değil mi? O zaman 45'in üzerine ben 15 eklersem, çünkü Ali'nin daha ağır olduğunu söylüyor. 45'in üzerine 15 eklersem 60. Demek ki Ali'nin gerçek ağırlığı 60'tır ama bize Ali A tartısındaki kilosunu, yani A'da tartıldığı zaman ne gözüküyor diye soruyor. A her 10 kiloda 3 kilo fazla gösteriyor. Şimdi 10 kiloda şöyle yazalım. 10 kiloda 3 kilo fazla gösterirse 60 kiloda tam 6 katı, yani 18 kilogram fazla gösterir. 60'ın üzerine 18 eklersem buradaki tartıldığındaki ağırlığı 78'e eşittir deriz. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Güzel bir soru, fena değil. Sadece ifadeler böyle biraz karışık, hani toparlaması sıkıntı oluyor. Ama onun dışında yine yapılabilir bir örnek. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi diğer sorumuzda çap yayınlarından aşağıda şema bir turizm firmasının bir ay boyunca sattığı tatil paketlerini göstermektedir. Tamam. Satılan toplam 550 tatilin demiş. Tamam, 550 tane tatilimiz var. Yazıyorum bakın üzerine. 250'si yurt dışı tatildir. 250'si yurt dışı ise 550'den 250'yi çıkartırsam 300 tanesi de yurt içi tatilidir. Avrupa tatili satın alanların sayısı, şunu satın alanların sayısına x diyelim. Ege bölgesindeki tatil alanların sayısına eşittir. Ege bölgesi de demek ki x'e eşitmiş, yazdım. Yurt dışında diğer bölgelere gidenlerin sayısı. Yurt dışında diğer bölgelere gidenlerin sayısına mesela y diyelim. Akdeniz bölgesinde tatil alanların sayısından 20 eksiktir. Hatta niye y diyorum? Y demeyelim. Toplamda 250 kişiydi. X tanesi Avrupa ise 250 eksi x tanesi de diğer bölgeye gitmiştir. Ve bu diğer bölgeye gidenler Akdeniz bölgesinde tatil alanların sayısından 20 eksikmiş. Demek ki Akdeniz şu diğerden 20 daha fazlaymış. 20 üzerine eklersem burası 270 eksi x'e eşittir. Bitti. Buna göre yurt içinde diğer bölgelerde tatil alanların sayısı nedir? Şu diğer yurt içinde diğer bölgelerde tatil alanların sayısının, yani y'nin ne olduğunu soruyor bize. Şimdi şu 3 ifadenin toplamı 300'e eşit değil mi? Evet. Ben bu 3 ifadeyi toplasam şu x'ler birbirini götürür. Ne kalır orada peki? 270 artı y eşittir 300 kalır ki zaten 270'in üzerine 30 eklersem 300 yapacak. Demek ki y'nin 30 olması lazım ki zaten bize sorduğu soru da burasıdır. Burada umarım anlaşılmıştır. Bu da öyle çok zor bir soru değil. Sadece biraz dikkat edip yazmak lazım. Hemen geçelim son sorumuza. Bu da metin yayınlarından. Şerife teyze evini boyatmak için şekildeki kırmızı ve mavi boyalardan 7 kutu alıyor. Tamam. Şimdi 5 kilogramlık boyalarımız var bizim. Bir de 2 kilogramlık boyalarımız var. Bu klasik bir örnek arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Şerife teyzenin aldığı boyaların net ağırlığı 26 kilogramdır. Şimdi hangisinden kaç tane almış bilmiyorum. 7 kutu almış. X tane buradan alırsa 7 eksi x kutuda 2 kilogramlık olanlardan almıştır. O klasik soruyu hatırladınız arkadaşlar. Sadece biraz daha kurgu farklılaşmış. Onun dışında başka bir şey yok.
Devam edelim. Toplamda 26 kilogram aldıysa x tane 5 kilogramlık kutu aldıysa toplamda 5 çarpı x kilogram almıştır. Artı diyorum. 7 eksi x tane 2 kilogramlık almışsa 2 ile burayı çarpınca 14 eksi 2x kilogram ağırlıkta buradan almıştır. Ve bu ikisinin toplamının 26 olduğunu söyledim. Hemen yapalım bu işlemimizi. 5x'ten 2x'i çıkartırsam 3x diyorum artı 14 eşittir 26. 14'ü eksi 14 diye attım bu tarafa. 3x eşittir diyorum. 26'dan 14 çıkarttığım zaman 12. X buradan kaç gelecektir 3'e bölünce? 4. Bize neyi sormuş? Evi boyanırken demiş kaç kilogram kırmızı boya kullanmıştır? Kırmızı boya kullandığı miktarın 5x olduğunu zaten söylemiştim. X'i de 4 bulduğuma göre 5 çarpı 4'ten 20 kilogram kırmızı boya kullanmıştır deriz. Bu zaten dediğim gibi klasik bir örnek arkadaşlar. Sadece kurgusu biraz bir tık daha farklı. Onun dışında her zaman çözdüğümüz örnek tarzlarından bir tanesi. Sevgili arkadaşlar, böylelikle problemler konusunu tamamen sonlandırmış olduk. Yani problemler konusunu ben sonlandırdım ama yani bu da 3 tane, 4 tane, 5 tane video izlemekle ya da 8-10 tane ya da 50-60 tane soru dinlemekle asla olacak bir iş değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki problemler öğrencinin oturup dizini kırıp aynı paragraf gibi günlük rutin haline getirerek soru çözmesiyle gelişecek bir şey. O yüzden tamam, benden dinlediniz, belli bir kalıp oluşmuştur kafanızda ama muhakkak soru çözmeniz lazım ki sayı problemleri bu işin en önemli kısımlarından bir tanesidir. Sayı problemlerini anlayan hemen hemen hepsini yapar. Sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere, hadi kendinize iyi bakın.